Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. O zaman girelim hemen. Girelim arkadaşlar. Bu arada ben şey aldım, Robux aldım. Karakterim de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ismim böyle. O zaman geçelim saklambaça. Saklambaç. Geçelim hemen. Açalım. Arkadaşlar bu videoya 60.000 like gelirse devamını çekeceğim. Şu anda herhalde oyundalar. Aynen. İzleyelim. Çok var. Arkadaşlar bu çok var. Biz hemen şey yapalım. Ne oldu be? Baştan girelim. Bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar futbola girelim hemen. Süper Lig futbol. Arkadaşlar şu aşağıdan abone olup like atıp ve bildirimleri açıp benim kanalıma abone olun. Yeter. Oy. Ne oldu be? Biraz ses kısalım. Nerede kapı? Hemen girelim. Portekiz tabii. Bundan olayım ben. Hemen maç başladı arkadaşlar. Ah be. Hemen geçelim.
Arkadaşlar hile var ha, abi ya. Neyse çevireceğiz. Oy. Vur. Vur topa. Ya vur işte. Vur. Vur topa kardeşim işte ya. 3 ödeme şeyinden bu alamıyoruz ki. Helal. Hemen arkadaşlar kaleci oğlum. Hemen arkadaşlar. Hadi çocuklar. Şöyle benim karakter. Aha. Gol yiyeceğiz. Aha. Ne yapıyorsun? Kaleci. Oo! Helal. Arkadaşlar çeviririz inşallah. Aha. Geliyor gol. Oy. Aa!
Ronaldo. Arkadaşlar. Hadi çevireceğiz. Kaleyi vuramıyor ki adam. Düz gidiyor bildi. Hayır, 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 hayır. Vur işte daha. Yenildik ya. Bir gol daha atalım. Arkadaşlar bir maçta atalım. Sonra kapanışı yapalım. Hatta bir maçta atarız. Sonra kapanış. Takımlar. Aha. O Arjantin, Hollanda iyidir. Orta saha oldum ben. Tamam, Hollanda. Ne? Level 11. Aa, level şeymişim ben. Orta saha oyuncu değişikliği olamıyor muyuz? 6-2 Hollanda. Yalnız arkadaşlar ben bakalım ne maç var aldı. Ne yüzler var acaba? Tamamdır. Ay çok güzel. Aynen. Niye olmuyor? Aa! Pardon arkadaşlar. Bir şey oldu ama. Ha, yine girildi.
Girdim. Açılmıyor. Açılıyor. Oyun başlasın artık. Bu ne? Aa, herkes girmiş. Ben hemen Portekiz o abicim. Buna gir. Hemen hemen hemen. Kaç yaş bir bir. Hadi vur topu artık ya. Arkadaşlar. Bu kaleci acemi herhalde. Aa. Hayır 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 ya. Hayır ya. Adamların sevincine bak. Bizim sevincimize. Neyse. Çevir. At oradan bari. Atabileceğim mi? Çok güzelsin. Vur. Vur. Gol. Hocam ama olmaz ki. Alıyor sonuçta topu. Vur hadi vur. Vuruyor mu? Gol. Helal. Yeni 3-2. Gol mü? Yok dışarıdan. Aga be. Ver. Ya nasıl bir ayağım var acaba? Nasıl bir ayağım var arkadaşlar? Tut tut 6 numara. Ne yapıyorsun 6 numara ya? Gol yedik. 3-3. Penaltılara kalacak herhalde. Bilmiyoruz. Neyse.
4-3 olmasın. Hayır hayır hayır. Asla. Hocam penaltı. Asla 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 asla. Hayır. Hayır. Yenecekler. Hayır, bizim 4-4 yapmamız lazım ya. Bu niye orta sahaya geçmiş acaba? Vurduk. Gol! 4-4 arkadaşlar. Penaltılar inşallah kalırız. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Aha, çok kötü çok kötü. Vur. Topu vur topu. Al işte. Ya. Hayır. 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 Hocam bir 50 bir 30 dakika daha var. 13 dakika, 34 dakika, 5 dakika. Veriyor, devamı gelmiyor işte. Oy. Of, vur. Helal. Benim karakter uçmuyor ki. Neyse 6-5 yaparız. Yaparız. Of, çok güzel. Çok kötü. O çok güzel. Vur. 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 Gol. Benim asistimle. Gol, gol, gol. 5 kaç? Kaç? 6-5. Hayır. Kaleci. Hayır. Oh. Kim kazandı? Penaltı. Yes. Portekiz. Kazanıyoruz. Yes. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.